Şiirden yola çıkılarak böyle bir ödül e, verildi bize. Ne kadar hak ettim bilmiyorum. Şimdi iki ustayı bulunca ben kendim böyle bir e, imtihana tabi tutturmak istiyorum. Hani dediniz ki şiir şairiyle örtüşüyorsa, e, şairin de bayraklaşıyorsa şiirdir. Ama burada da e, yüreğinizle ifadelendirin. Değil deyin veya güzel deyin. Dinler miyiz efendim Türkiye'm şiiri? Anadolu'yu dolaşıyoruz. Yalnız Kayhancığım, kavalı mikrofona çok dayıyorsun. Ee, biz böyle biraz şey oluyor, enstrüman konumuna düşüyoruz. Teşekkür ediyorum. Eyvallah, biraz uzak dur, sen zaten birbirinden kıymetlisin. Yaptığın bütün eserlerde her biri birbirinden kıymetli. Evet. Sevgiyim ben. Bulursun yoklayınca yüreğimi. Türkü kokar dağlarım. Aslı açar, şirin açar çiçeklerim. İşte ben Türkiye'yim. Bir şiirde iki dize, sevdanın nakşolduğu kilimde desen, dervişin üflediği neyim? Ben Türkiye'yim. Ağlayan, gülen Türkiye. Ben, yetim bebelerin beşiklerine bağ, elma yanaklı kızlarımın başında yazma, umutla dikilen fidan, yalın ayak insanlarda yüreğim. Ben Türkiye'yim. Umutların büyüdüğü Türkiye. Güneş bir başka doğar bende, yıldızlar bir başka parıldar geceleri, hilal hakimdir bende göklere, taşınır ellerde nur meşalesi, karanlıklar yırtılır, yeni güne gebeyim. Ben Türkiye'yim. Aydınlık Türkiye. Ben Ilgaz Dağı'nda Çoban Ali'yim. Sınırda nöbet tutan Mehmet, Ayşe kız, Fadime gelin, sizler dağ çiçeklerim. Karakoyun'un boynundaki zil, Ali'nin üflediği kaval sesiyim. Ben Türkiye'yim. Can Türkiye. Toroslarda Dadaloğlu'nun, Gözelerde Karacaoğlan'ın izi vardır. Narasını duyarsın Köroğlu'nun Çamlıbel rüzgarında. Dağlar sevdaların hatırasıdır. Ben Emir Dağı, Ferhat'ın deldiği dağ, Şirin'in örttüğü çevreyim. Ben Türkiye'yim. Gönül Türkiye. Ben Yunus'taki dil, Hünkâr'daki yol, Mevlana'da gel çağrısı. Gel. Ne olursan ol yine gel. Dervişim, deliyim, veliyim, ahi evran eliyim, ben Türkiye'yim. Yaren Türkiye.
Ben seherde savrulan bozlak yangını, barakta, hoyratta, ağıttaki ben, meydanlardan tanır tanıyan beni. Halayım, horonum, barım, çayda çırayım. Ben harman dalı, sarı zeybeyim, ben Türkiye'yim. Taşan, coşan Türkiye. Ben efsanesinde Ağrı Dağı, Munzur'dan çağlayan yürekteki ben. Bingöllü çobanlarım çığırır türkülerimi. Uzanır her vakit Nemrut'tan elim, Harran'dan yükselen zılgıt sesiyim. Ben Türkiye'yim. Kucaklaşan Türkiye. Dile gelir Bursa, Söğüt, Domaniç, tarihi anlatır koca çınar, serviler andırır minareleri. Şehirler sultanı, Can İstanbul, anılır seninle Sultan Mehmet Han. Hanlar Hanı, hey! Koca Sultan, bizi biz yapan, Koca Sinan'ın haşmetle diktiği Selimiye'yi. Ben Türkiye'yim. Sevda Türkiye. Evet, sevdayım ben. Ana sütü kadar ak, ana sütü kadar temiz sayfalara yazılırım. Minik parmaklar beni taşır. Sevgi olurum karşılıksız yüreklerde. Dağ diplerindeki, ötelerdeki köylerde benim. Omuzlarında taşır beni öğretmenim. Ayşe, Mehmet, Hatice öğretmende sevgi. Sen, önderim, liderim, baş öğretmenim, Bozkır'ın bozkurtu, Gazi Kemal, hey! Sen Türkiye'msin. Ben Türkiye'yim. Biz Türkiye'yiz. Ay yıldızlı Türkiye. Eyvallah. Evet, efendim. Bir muhabbetin daha bu akşama dair sonuna geldik. Birbirinden kıymetli iki konuğum için yüreğinize, avuçlarınıza yükleyip bir alkış daha rica edeyim. Zamanı paylaştık sizlerle. Haftaya inşallah yine bu mekanda şair Cemal Safi Üstad bizlerle birlikte olacak. Yine konuğumuz olun, yine gönlünüzü gönlümüze yaslayın.
Türkçenin ve Türkçe bayrağının dalgalanmasında nefesleriniz büyük bir fırtınaya, kasırgaya dönüşsün duası ile geceniz hayır olsun efendim.